Merhaba sevgili öğrenciler. Kimyasal türler arası etkileşim 4. videomuz bu. Bu videomuzda sadece molekülün polarlığı, apolarlığını anlatmaya çalışacağız. Bakın daha önceki videomuzda bağın polarlığı, apolarlığı vardı. Yani apolar kovalent bağ, polar kovalent bağ. Burada ise molekülün polarlığı, apolarlığı öğrencilerin en çok karıştırdığı konu bu şekilde. Bir de molekülün polarlığı, apolarlığı zayıf etkileşimlerde sık sık kullanacağımız bir konu. Ondan sonra yine çözeltilerde, karışımlarda, yani 10. sınıfta, 11. sınıfta, 12. sınıfta organik kimyada çok kullanacağız. O yüzden molekülün polarlığı, apolarlığını çok iyi bilmeniz gerekir. Evet, onun için iyi dinlemenizi tavsiye ederim. Konu da çok önemli. Şimdi molekülün polarlığı, apolarlığı ben farklı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Yani kitaplardan farklı biraz. Evet, X2 tipi moleküllerin tümü apolardır. X2 tipi moleküller nedir? H2, Cl2, O2 ve aynı şekilde devam ediyor. Bunlar apolar. Bunların tümü apolar. Evet, klor, klor, klor mesela. Yani Cl2 şunu göstermişiz. Evet, şimdi bu klor ile bu klor arasındaki bağ apolar kovalent bağda, apolar bağ yani. Çünkü bağın uçlarını artı ve eksi diye işaretlemiyoruz. Çünkü klorların ikisi de elektronegatiflik olarak eşit. Bir de bu bağın polarlığı apolarlığı oluyor. Yani kısmen artı kısmen eksi diye şuraları işaretlemediğimizde apolar diyoruz. Bir de molekülün uçları da var. Şu molekülü şöyle düşündüğümüzde molekülün uçlarını artı ve eksi diye işaretleyebilir miyiz? Hayır. Niye? Çünkü ikisinde de klor var. Onun için ne diyeceğiz? Apolar molekül diyeceğiz. Yani molekülün uçları da kutupsuz oluyor. Bu yüzden X2 tipi olanların tümü apolar molekül olacak. Şimdi bir de şöyle X, Y ve X, N, Y, M, Z, T tipi moleküllerin tümü de polardır. Yani X ve Y'den birer tane olduğunda, yani iki elementli ve her birinden birer tane varsa polar. 3 elementlilerin tümü, yani sayıları ne olursa olsun, bakın N, M, T tam sayılar, herhangi pozitif tam sayılar tabi. Herhangi bir sayı olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gibi sayılar olabilir. Fark etmiyor. 3 elementli gördünüz mü direkt polar diyeceksiniz. Yani şu tip X'ten, bakın ben şöyle göstereyim. X'ten bir tane, Y'den bir tane. Tabi sayılar birler zaten yazılmadığı için hani X, Y şeklinde yazılır. Bu X, Y tipi olanlar hangileri? Mesela HCl, CO, yani hidroklorik asit, karbon monoksit. Bunlar XY tipi moleküllerdir.
Evet, bunlar mesela polardır. Direkt hiç gördüğünüzde hiçbir şey, bir işlem yapmanıza gerek yok. Polar diyeceksiniz. Yine H2SO4, CH3Cl, HCN, bunlar da 3 element. 3 tane büyük harf varsa arkadaşlar bunlar 3 elementlidir ve polardır diyeceksiniz. Evet, mesela şu 2, 1, 4 sayılar, 1, 3, 1, 1, 1, 1 sayılar hiç önemli değil. 3 elementli gördüğünüz yerde polardır diyeceksiniz. Sorun şurada arkadaşlar. Sorun şurada kaynaklanıyor. Genelde öğrenciler burayı anlamıyor. XY2, X2Y, XY3, X3Y, XY4 tipi moleküllerde bu sefer sorun var. Yani iki ihtimal var. Ya polardır ya apolardır. Bu tip moleküllerde merkez atoma bakılır. Merkez atom etrafında bağ yapımına katılmamış, yani ortaklanmamış elektron çifti varsa polar, yoksa apolardır. Evet. Şöyle merkez atom, bakın şöyle merkez atomun da tanımını verdik. Bir bileşikte atom sayısı az olan veya daha çok bağ yapan element merkez atomdur. Şimdi şurada hani zaten belli oluyor. Bu tip moleküllerde zaten bir tanesi azdır, diğerleri daha fazladır, diğeri daha fazladır. Şu mesela merkez oluyor. XY2'de, X2'ye de Y merkez olur. Burada X merkez, Y merkez, X merkez. Evet. Sayılar aynı ise mesela hani şu molekülde CH3Cl, burada mesela karbondan bir tane var, klordan bir tane var, 3 tane hidrojen var. Merkez atom acaba karbon mu, klor mu? Onun da şeyi var arkadaşlar, ne demişiz? Bir bileşikte atom sayısı az olan veya daha çok bağ yapan element. 4A grubu varsa zaten 4A grubundaki element daha fazla bağ yapacağı için, bakın karbon var, daha fazla bağ yapacağı için bu merkez atom olacak. Yine HCN'de de hepsi 1'e 1, 1, 1, 1. Karbon merkez atom. Hani merkez atomu sorarlarsa özel olarak bu şekilde diyeceksiniz ama şu moleküllerde zaten merkez atomu bulmaya gerek yok. Direkt polardı. Sadece şu moleküllerde bulmaya çalışıyorsunuz. Merkez atomu bulduktan sonra arkadaşlar merkez atom etrafında bağ yapımına katılmayan elektron kalmışsa polar, yoksa apolar diyeceğiz. Evet. Şimdi bir de şöyle bir formülle ya da bu moleküllerde polarlık şu formülle bulunur. Şu formül dediğimiz arkadaşlar ben şuraya yazayım. Merkez atom bağ sayısı eksi Pardon. Merkez atom grup numarası, şunu siliyorum arkadaşlar. Merkez atom grup numarası eksi merkez atom bağ sayısı eşittir 0 ise apolar, eşittir sıfırdan farklı ise polar olur. Yani herhangi bir sayı çıkarsa 1, 2, 3, 4 gibi sayılar çıkarsa polar diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle örnekler üzerinden gidelim. BH2 için BH2, evet, bu hangi tiptir arkadaşlar? Bakın H2O, bu XY2 tipi, bu da X2Y tipi molekül. Evet, şu şekilde H2O. BH2 için berilyumun tabi atom numaralarını size verirler. Atom numarası verilince katman dizilişini yaparsınız. 2'ye 2. Hidrojen de 1. Evet, şunun etrafında 2 elektron olacak berilyumun. Hidrojenin de 1 elektronu var. Evet, bakın berilyumun etrafında 2 elektron, hidrojenlerde 1'e 1 ve berilyum merkez atom etrafındaki tüm elektronları kullandığı için apolar oluyor. Bir de bakın şu şekilde de düşünebiliriz. Dipol moment 0 arkadaşlar. Bakın dipol moment şu formülle, bakın şu formülle daha sonra bulmaya çalışacağız. Evet. Dipol moment şöyle, mesela oklar ters, hidrojenler elektronları kendisine doğru çeker. Bu hidrojen, bu hidrojen eşit çektiği için ne oluyor? Molekülümüz apolar oluyor. Şöyle düşünün aslında, bakın bağlar polardır aslında. Bağlar polar ama molekülün uçlarında, molekülü şu şekilde düşünün. Molekülün uçlarında aynı atomlar olduğu için, iki tarafta da hidrojen olduğu için molekül kutupsuzdur diyeceğiz. Suya bir bakalım arkadaşlar. Yani bu da X2'ye, biri XY2, biri X2'ye. Bu sefer oksijen, hidrojen zaten bir elektron demiştik. Yukarıda bulmuştuk şurada. Oksijen için bu sefer oksijen 8, 2, 6, 6 elektronu var etrafında. İki tanesini bağ yapımında kullanıyor. Evet, 4 tane elektron açıkta kalıyor. Merkez atom etrafında açıkta elektron kalmışsa o zaman biz ne diyorduk? Polar diyoruz. Bakın bu polar bir molekül. Bağlar bakın şurada şu XY2, X2, XY3, X3, XY4 tipi bütün moleküllerde zaten bağlar polardır. Farklı atomlar arasında olduğu için bağlar polar. Moleküllere bakıyoruz. Molekül şunda apolardı, burada ise polar oluyor. Çünkü bakın molekülün oksijen tarafı kısmen eksili, hidrojen tarafı ise kısmen artılı. Bunun nedeni hani şöyle, oksijenlerin etrafındaki açıkta kalan iki elektron Bağdaki de elektronlar bu elektronları aşağı doğru ittiği için bakın şöyle şu elektronlar şuradaki elektronları ittiği için elektron elektronu iter çünkü eksi yüklüdür ikisi de. O zaman ne oluyor? Bir kutup oluşuyor. Yani şu taraf eksili, şu taraf artılı oluyor. Şu şekilde düşünebiliriz. Bir de bakın dipol momenti yani vektörel büyüklüğü bakın biri şu tarafa biri şu tarafa doğru gidiyor. Oksijene doğru gidiyor. Yani bu taraf eksili, bu taraf artılı oluyor. Evet. Şimdi BH3 için BH3 bu sefer XY3 tipi bir molekül. BH3'te de bakın bor 5 etrafında hani son katmanda 3 elektron olduğu için borun etrafında 3 tane elektron var. Üçünü de bağ yapımında kullandığı için burada artık direkt apolar diyoruz. Açıkta bakın hiç elektron yok. Ondan sonra NH3 için bir bakalım. NH3. Evet, NH3 azot 7'dir. Atom numarası verilir 2, 5. Etrafında 5 elektron var. 1, 2, 3. Bir de 2 tane de burada 5. Şurada açıkta elektron kaldığı için 3 tanesini bağ yapımında kullanmış, 2 tanesi kaldığı için o zaman ne diyeceğiz? Polardır diyeceğiz. Molekülümüz polar. Şu taraf eksili, şu taraf artılı diyoruz. Molekül olarak polar diyeceğiz. CH4 için CH4 karbon 6, 2, 4, 4 elektron olacak. Bakın 4 elektron. CH4 4 hidrojen var bir de. 4 elektronu da karbonun 4 elektronu da yani merkez atomdaki 4 elektron da kullanıldığı için bağ yapımına katıldığı için apolardır diyeceğiz. Evet, şimdi gelelim şu formül işine. Formülle nasıl bulabiliriz? İlk önce ilk molekülümüz BH2. Şimdi bakın eğer hani şu diyelim ki şu molekülü açmak istemiyorsunuz. Molekülü açmadınız. Şöyle sadece BH2 verildiyse bir de atom numaraları verildi. O zaman siz merkez atomun berilyum olduğunu biliyorsunuz. Ne yapacağız? Berilyum için merkez atomun bakın grup numarası dedik. 2A grubu eksi her bir hidrojenle bir bağ yapar 2 eşittir 0. O zaman ne oluyor? 0 olduğu için apolar diyeceğiz. Bakın hiç molekülü açmadan şunu açmadan geometrisini görmeden yapabilirsiniz bunu. H2O için yine oksijen merkez atom. Merkez atomumuz hangi grupta? 6A grubu. Eksi her bir hidrojenle bir bağ yapar. Toplamda 2 bağ. O zaman 4. O da eşittir polar oluyor. Evet.
Şöyle bakın 6A eksi 2 merkez atomun grup numarası eksi yaptığı bağ sayısı her bir hidrojenle birer bağ yapmış. Toplamda 2 bağ eşittir 4 çıkıyor polar. Ondan sonra bir diğeri BH3 molekülü açmadan şöyle bir bakalım. BH3'ün borun grup numarası ne? 3A grubu değil mi? 3A eksi toplamda 3 bağ yapmış. Her bir hidrojenle bir bağ yapmış. O da eşittir. 3A eksi 3 0 olur. Bu da ne olur? Polar. Pardon, apolar. 0 olunca apolar. NH3 için bir bakalım. NH3. Evet, hani molekülü görmeyelim. NH3 sadece formülü bilsek yeterli bizim için. Azot 5A grubunda 5A eksi 3 bağ yapmış. O da eşittir 2. Bu da ne oluyor? Bunlar polar oluyor. Evet, CH4'e bakalım. CH4 yine karbon 4A grubunda her bir hidrojenle bir bağ yapar 4. 4 eksi 4A eksi 4 eşittir 0. Ne oldu? Apolar oldu arkadaşlar. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Formülle daha basit değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi karbondioksit molekülü polar mıdır? Apolar mıdır? Buna bakalım. İsterseniz ilk başta formülle yapalım. Nasıl yapacağız bunu? Bakın diğer sorularda hep hidrojen verdik. Yani bağlı grup olarak bağlı atom, merkez atoma bağlı atom hep hidrojendi. Burada ise oksijen. Bunun farkı var. Oksijen çünkü her bir oksijen 2 bağ yapar. Karbon mesela 4A grubunda 4A eksi her bir oksijen 2 bağ yapar bu sefer. Hidrojen olsaydı 1 bağ yapacaktı ama her bir oksijen 2 bağ yaptığı için 2 çarpı 2 4. 4A eksi 4 eşittir 0. O zaman apolar molekül oluyor. Bir bakalım, hani daha önce de karbondioksiti şu şekilde çizmiştik, hatırlayın. Evet, şu şekilde. Evet, bakın. Evet. Merkez atom etrafında açıkta elektron kaldı mı? Kalmadı değil mi? Şu merkez atom. Bakın şu ona bağlı gruplarda, atomlarda açıkta elektron kalmış olabilir. O polarlığı sağlamaz. Merkez atomda kalmamışsa o zaman nedir? Apolardır diyeceğiz. Yani molekülümüz, şu molekülümüz apolar.
Evet. Bir de bakın şöyle bir notumuz var. Sadece karbon ve hidrojenden oluşan bütün moleküller apolardır. Sadece karbon, yani kimler? CH4, C3H8, C2H4, C6H6. Bunlara daha sonra organik kimyada hidrokarbon diyeceğiz. Bunların tümü direkt hiç işlem yapmanıza gerek yok. Karbon, hidrojen, sadece karbon ve hidrojen görürseniz apolardır diyeceksiniz. Bir de biz bir de şunu da yazabiliriz. Soy gazlar da apolardır. Soy gazlar tek atomludur. Apolar sayılır. Evet, tek atomlu. Normalde molekül diyoruz ama molekülün polarlığı apolarlı ama soy gazlar tek atom. Bunlar da apolar sayılır. Bunlar bağ yapmıyor. Her tarafı eşittir. Bu şekilde düşüneceğiz. Bir de bu polarlık apolarlık nerede lazım oluyor? Şöyle bir notumuz var. Polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde çözünür. Yani benzer benzeri çözer. Evet, mesela şöyle CH4I2 acaba birbiri içinde çözünür mü? Ya da çözünmesi beklenir mi, beklenmez mi gibi sorular geliyor aslında. Daha sonra genel soru da çözeceğiz bu konuyla ilgili çünkü bu konunun iyi pekişmesi lazım. Bakın CH4 sıvısında iyot katısı çözünür mü diye sorulmuş. Bu apolar, hani CH4 neydi? Karbonhidrojenden oluşan bir bileşik. O yüzden apolar. I2 zaten X2 tipidir. Bu da apolar. O zaman birbiri içinde çözünür. Apolar apoların içinde çözünür. Benzer benzeri çözer. H2O polardı arkadaşlar. Yukarıda verdik. NH3 de polardı. Bunu da yukarıda ve göstermiştik. Bunlar da polar olduğu için çözünür birbiri içinde. H2O ile I2, H2O polar. Bu da apolar olduğu için birbiri içinde çözünmesi beklenmez. Ama arkadaşlar gerçek hayatta hani az da olsa birazcık çözünüyor yani. Yani zaten soru olarak ne gelir? Çözülmesi beklenir, beklenmez gibi sorular soruluyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Videomuz bitiyor burada. Dinlediğiniz için teşekkürler.